Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fellah köfte tarifi paylaşacağım. Kesinlikle dağılmayan, tam tutan bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle 2 su bardağı köftelik bulguru kaba koyalım. Daha sonra içerisine 2 su bardağı kaynamış sıcak su ekleyelim. Kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp dinlenmeye bırakalım. Yaklaşık yarım saat kadar dinlense bizim için yeterli olacaktır. Suyunu çeken bulguru kaşıkla tekrar karıştıralım. Topaklanma olmasın. Daha sonra diğer malzemeleri içerisine ekleyelim. 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yumurta, 1,5 çay kaşığı kimyon ve karabiber, 2 çay kaşığı tuz. Bunları ekledikten sonra birazcık karıştıralım. 1,5 su bardağı unu azar azar ekleyeceğiz yoğurarak. Şu an 1 su bardağı su ekledim. Yarımını sonra ekleyeceğim. Önce bunu biraz yedirmem lazım. Biraz yoğurduktan sonra yarım su bardağı unu da ekleyip tekrar yoğuruyorum köfteyi. Bir kaseye su koyup elimi batıra batıra yoğuracağım. Köfte kıvamını alana kadar, ele yapışmayacak bir kıvam alana kadar köfteyi yoğuruyorum.
Köfteler yoğrulduktan sonra bilye büyüklüğünde parçalar kopararak elimde yuvarlıyorum. Serçe parmağımla ortasına bastırıyorum. Çukur oluşacak. Daha sonra un serpilmiş tepsiye köfteleri atıyorum. Unu yapışmaması için serptim. Siz de serpin. Elime yapışmaması için elimi suya batırarak yapıyorum. Köftelere böyle şekil verdikten sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Köfteleri bitirdikten sonra haşlayacağımız suyu kaynatalım. Köfteler makarna gibi pişecekler. Kaynayan suyu derin bir tencereye ekleyelim. Daha sonra içerisine biraz tuz ekledikten sonra köfteleri atalım.
Köfteyi tencereye ekledikten sonra bir kaşıkla karıştıralım, yapışmasın. Diğer yandan köftenin sosunu da hazırlamaya başlayalım. Yarım su bardağı sıvı yağı tencereye ekleyip altını yakıp kızdıralım. Diğer yandan ara ara köfteleri karıştıralım, yapışmasınlar. 4-5 adet rendelenmiş domates. Benim evde domatesim yoktu, konservem vardı. Yarım şişe kadar konserve kullandım. Sırf domates konservesi. İçerisinde biber yok. 2-3 diş rendelenmiş sarımsak. 1,5 yemek kaşığı domates salçasını da ekleyelim. Salçayı da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Köftenin suyundan 2-3 kepçe kadar sosun içerisine tat vermesi için ekleyeceğim. Sosun kıvamına göre istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz ama çok olmasın lütfen. Biraz karıştırdıktan sonra yarım tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. İstediğiniz herhangi bir baharat varsa damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben sadece karabiber ekledim. Konservem tuzlu olduğu için tuz da eklemedim. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte sosu pişiriyorum. Kısık ateşte pişince daha lezzetli oluyor. Ara ara köfteleri yapışmaması için karıştırıyorum. Köfteleri süzdüm. Köfteler pişti artık. Onu sosuyla buluşturacağım. Sosum da kıvamını aldı. Bu kıvamda olacak. Size sulu gelmesin bu kıvam. Köfte sosu çekecektir dinlendikçe. Sosu köfteye ekledikten sonra köfteleri karıştıracağım.
Gördüğünüz gibi köfteler hiçbir şekilde dağılmadı. En ufak bir bulgur tanesi bile yok yani. Kesinlikle denemenizi de tavsiye ediyorum. Köfteyi dinlenmesi için biraz bırakacağım. Yaklaşık yarım saat kadar dinlense yeterli olacaktır. Hem soğumuş olur, çok sıcak tüketmenizi tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi bütün bütün. Köfteler biraz dinlendikten sonra ben sabırsız olduğum için size göstermek adına fazla bekleyemedim. Böyle tabağıma ekledim. Üzerine yoğurt, susam, nane ekleyeceğim. Ben böyle seviyorum. Ama dilerseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kesinlikle dağılmayan, hiç bilmeyen insanın bile yapabileceği bir köfte. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Damak zevkinize göre üzerine istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben yoğurt, susam, nane ekledim. Ama yoğurt, maydanoz ne isterseniz artık ekleyebilirsiniz. Köfte tarifim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.